Merhabalar. Bu videoda hayallerimden ve gelecekte yapmak istediklerimden bahsedeceğim. Bunun için önce metni birazcık geriye saralım. onuncu sınıf zamanında, tercih zamanında e, gelecekte eşit ağırlık alanından mı, sayısal alanından mı ilerleyeceğimize karar verirken öncelikle aklımda sayısal okuma fikri vardı. Çünkü ilgim bu şekildeydi ve insanlar beni bu şekilde yönlendiriyordu. Zaten Türkiye'de şöyle bir algı var. Sayısal her zaman daha avantajlı. Dersleri iyi olanlar sayısal okur, dersleri kötü olanlar eşit ağırlık okur. Ancak ben hem bu algının aslında doğru olmadığını, yani özellikle gelecekte daha farklı şekilde ilerleyeceğini fark ettim. Ve şunu fark ettim ki aslında bizim sayısal alanda bir eksiğimiz yok. Bizim çok fazla mühendisimiz var, çok yetenekli mühendislerimiz var dünya klasmanında. Gerçekten Amerika'daki insanlar, Amerika'daki uzmanlar, mühendisler bizim mühendislerimizi çok fazla övüyorlar. Ancak şunu fark ettim ki bizim yönetim kadrosunda bir eksiğimiz var. Yöneticilerimiz çok kötü. Bundan herkes çok rahatsız. Ben de şunu düşündüm ki eğer e, sayısal alanda değil de eşit ağırlık alanında ilerlersem ve mühendis tarzı bir şey değil de ekonomi ve işletme tarzı bir şey okuyup da yöneticiliğe yönelirsem bu sefer Türkiye'ye, ülkeme ve dünyaya daha fazla katkıda bulunabileceğimi düşündüm. Eskiden aslında bu tip şeylere pek ilgim yoktu. Yöneticilik falan aslında ortaya bir şey konulmadığını düşünüyordum. Ancak daha sonra insanlara motivasyon verdiğimde, onların potansiyellerine biraz daha yaklaştıklarını gördüğümde bunun beni mutlu ettiğini gördüm ve aslında bunun da güzel bir kariyer planı olabileceğini düşündüm. Ancak tabii ki de eski hayallerimi de çöp atamazdım. Örneğin şunu şöyle bir anekdot söylemek istiyorum. Elon Musk iki bin sekizdeki finansal krizde şunu diyor: paramı iki şirket, yani Tesla ve SpaceX arasında paylaştırmam gerekiyordu. Birisine eğer bütün paramı verirsem o şirket hayatına devam edebilirdi ancak diğeri ölürdü. İkisini paylaştırırsam bu sefer ikisinin de riskli olacaktı. İkisinin de iflas etme riski vardı. Ancak diyor ki bir şirket o kadar fazla enerji ve vakit harcadığınızda insanın çocuğu gibi olur ve ben bir çocuğumu aç bırakamadım, yani evime terk edemedim. O yüzden paramı riskli bir şekilde ikisi arasında paylaştım diyor. Ben de bu şekilde düşünüyorum. Ben yani hayallerimi çöpe atamazdım. Bu yüzden hem aslında eşit ağırlık alanında kendimi geliştirmek isterken bir yandan da sayısal alanında ilerlemek istedim. Bu sayısal eşit ağırlık derken aslında sosyal bilimler ve temel bilimlerden bahsediyorum bu arada. Bu yüzden bana bu şansı verebilecek bir üniversitede okumak istiyorum ve Sabancı da böyle bir üniversite. O yüzden böyle Sabancı tarzı vakıf üniversitelerinde okumak istiyorum. Çünkü devlet üniversitelerinde böyle imkanımız çok fazla olmuyor.